Sancar?
Günaydın ana.
Oğlum uyumadın mı sen? Sen de haklısın annem. Nasıl uyuyacaksın ki? Her şey üst üste geldi. Biz bile zor dayanıyoruz. O Sabi nasıl dayanacak?
Dayanır anacığım, dayanır. Dayanacağız. Birbirimize sarılacağız, dayanacağız. Bize bizden başka deva yok. Bu dünyada her şey insan için.
Babam günaydın.
Babam günaydın. Gel bakalım kız buraya. Oh. Muah.
Nereye gidiyorsun baba?
Biraz işim var babacığım.
Hani kulübeye gidecektik. Söz vermiştin.
Gideceğiz babam, gideceğiz. Kavrun biraz daha hazırlıkları varmış. Bitsin öyle gelin dedi. Götüreceğim seni, anlaştık mı?
Anlaştık. Onu da söyle hızlı olsun. Orası benim kulübem. Sen ve Kavruk dışında hiç kimseyi almam içine.
Senin kulüben tabii ya, bizim kız. Başka kimin olacak? Oh. Senin kulübe.
Heh, Elvan günaydın.
Günaydın abi. Çay koyayım mı?
He koy koy. Koy da termosun içine koy. Bir de bundan koy. Oh mis gibi olmuş. İki üç tane de bundan koy.
E sen yolda mı yiyeceksin abi?
He acelem var. Sofrayı beklemeyeceğim. Haydi koy.
E ben iki dakikada sana bir tabak hazırladım, otur sen.
Yok kız acelem var. Haydi koy. Çabuk haydi koy.
İyi abi sen nasıl biliyorsan. Börek bak ıscacık yeni yaptım. Çayı da en sevdiğin gibi demli demli koyuyorum.
Ha, çok şey yapma. Demli koyma.
İyi abi demli koyayım, sen demli seversin.
Koyma kız. Açık koy azıcık.
Miden falan mı ağrıyor abi?
Koy Elvan koy. Hadi koy koy. Açık koy ha.
İyi açık koyuyorum.
Selamünaleyküm. Hayırdır Gavruk? Kızandan bir ihtiyacın var.
E, yok ya bu bahçenin işlerini görmeye gelmişler de. Ben ilgilenirim onlarla.
Dedim baksın sen benimle gel.
Ya. Geçin siz. Efendim? Kulübe mi?
He ya. Gidem şu deli kızın arabasını çıkartayım. Azıcık bir şeyler yesin. Dün gece halal değil. Kavruk.
Heh.
Kulübede birinin kaldığını kimse bilmeyecek ha. Bu saatten sonra kimseye çekemem.
Günaydın Sancar Efem. Günaydın Gavruk. Zeytinlikten geliyorum da Halis Efem zeytinyağı istemiş. En iyisini, en tazesini kaptım getirdim.
Ee?
E geç, hora koy, içeri koy.
Şey, bu arada tekrardan başın sağ olsun. Gediz ağam çok genç adamdı. Vallahi çok üzüldüm. Mekanı cennet olsun.
Amin. Ee.
Necdet.
Görüşürüz. Bunu da aldık ama. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Haydi hayırlısı.
Vallahi senin niyetin iyi.
Bakacağız.